Arkadaşlar, bir tane takipçim kendisini çekmesini istedi. Arkadaşlar, ben de çektim. Ben de çektim arkadaşlar. Takipçim şu. Şu arkadaşlar. Bu. Arkadaşlar, takipçim herhalde abone bana. Benim videolarıma bakıyor. Çekmesini istedi kendisi arkadaşlar. Ben de çektim işte. Bu da kanıtı arkadaşlar. Şimdi ona çekiyorum yazacağım. Bir dakika arkadaşlar. Ayarlayayım. Evet. Şimdi yazacağım. Çekiyorum. Arkadaşlar, yazdım. Bakın. Arkadaşlar, video bitti diyeceğim. Bay bay ve sevgiler ve saygılar. İnşallah bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. İnşallah güzel bir bay bay.